Oo, çakmanın oldu. E takımdan atmış seni hocan.
Sen nereden duydun?
Kuşlar söyledi. Demek futbolda da yeteneksizsin ha.
Hadi bak işine ya. Uğraşma benimle. Sana ne?
E bundan sonra sana yetersiz bakiye diyelim, olmaz mı?
Koray. Git başımdan. Kavga etmek istemiyorum.
Ya sen şuna dayak yemek istemiyorum desene be. Ha?
Ya oğlum. Seni sallamıyorum diye kafayı yiyorsun değil mi?
Sorma ya. Ama senin takımdan şutlanman da beni güldürdü biliyor musun?
Zafer Hoca beni yetersiz olduğum için değil, senin gibi zirzoplarla kavga ettiğim için takımdan attı. Yakıştıramadı yani.
Ha. Başarısızlığını bana mal etti yani öyle mi? Bravo. İyi. Öyle olsun bakalım. Bundan sonra da baltayı her taşa vurduğumda beni hatırla.
Yalnız dikkat et. O balta bir gün...
Şşş. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne oluyor çocuklar? Burak, Burak. Koray.
Bir şey yok hocam.
Hadi git yerine. Arkadaşların yanına git. Burak doğru mu duydum? Takımdan mı atıldın?
Evet hocam.
Neden?
Zafer Hoca disiplinsiz olduğumu söyledi. Koraylarla kavga ettiğimi duymuş.
Of. Ama hocan haklı. Burak, nice yetenekli insanlar Zafer Hoca'nın söylediği o disipline sahip olmadığı için kaybettiler. Yok oldular biliyor musun? Sen onlardan biri olma. Sen akıllı bir çocuksun.
Hocam haklısınız ama ben ne yapabilirim ki? Zafer Hoca kararını vermiş. Yani en çok da neye üzülüyorum biliyor musunuz?
Ne?
Beni bir kulübe önerecekti transfer için. Bu iş kesin yoluna çık diyordu. Hepsi hayal oldu.
Hayali olmadı hiçbiri. Enseni karartma tamam mı? Her şeyin bir çözümü vardır tamam mı? Ama bu söylediklerimi düşün.
Burak.
Derse geç kalıyorum.
Bahane bulmadan önce bir düşün istersen. Aynı sınıftayız ve dersimiz boş.
Ne var Gözde?
Bak bak, kıza bak. Çocuk resmen ondan kaçıyor. Bu da peşinde koşturuyor. Yolunu kesiyor. Ama yazık ya. O kıza da yazık.
Hangi kızı?
Hangi kıza olacak? Sevda'ya işte. Gözde şimdi de onun sevgilisine göz dikti ya. Ama bak Tarhan, Allah gösteriyor. Sen bu kız için mi gözyaşı döküyorsun? Hayır, zaten Koray kafayı yemiş ama sen bir kendine gel.
Asya.
Ne Asya?
Boş konuşuyorsun Asya. Ben sana desem ki Koray başkasından hoşlanıyor. Aklını başına topla. Yapabilecek misin?
Benim bir arkadaşım vardı Burak adında. Ama aradığım arkadaşa ulaşılamıyor galiba.
Senin için sorun olmaz ki. Hemen yeni arkadaşlarını ararsın. Ay ya da eski arkadaşlarım desem daha doğru değil mi?
Şey, sabahki olaydan bahsediyorsan gerçekten düşündüğün gibi değil.
Yok ya, ben düşünmedim bile onu. Yani sadece şu barış çubuklarını nasıl bu kadar kolay yakabildiniz ona şaşırıyorum.
Burak görüldüğü gibi değil. Gerçekten anlatabilirim.
Oo Ronaldo kardeşim. Gözdeciğim. Oğlum sana çok iyi haberlerim var.
Ne oldu?
Kardeşim şimdi bu bizim şarkı yarışması meselesi vardı ya. Müdürle halledememiştik. Hayat Hoca'yla konuştuk. Müdür bey ikna edecek. Onur kardeşim katılıyor yani.
Hadi ya. İyi hadi hayırlı olsun. Eyvallah.
Yani ben anlayamadım. Siz neden Koraylarla kaldınız?
Orası biraz karışık.
Anlatmak istemezsen anlarım tabii.
Hayır, istemediğimden değil. Yani ben de tam bilmiyorum. Ne oluyor, nasıl oluyor anlamadan Koray'ı yanımda buluyorum.
Seni seviyor galiba Gözde.
Sevmek böyle bir şey değil bence Zeynep. İnsan sevdiğine zarar... Bence hırs yaptı. Birlikte olamadığımızı kendine yediremedi o kadar. Yoksa hissettikleri sevgi falan değil.
Peki senin hissettiklerin?
Koray'a karşı mı?
Hı hı.
Eskiden çok seviyordum. Ya ilk aşkım da o benim. Ama
Ama ne?
çok büyük bir hata yaptı Zeynep.
Ama ilk aşkım dedin Gözde. İlk aşklar her zaman ikinci bir şans hak eder.
Telafisi olmayan bir hata bu. Koray ikinci şansı hak etmiyor.
Zeynep bize izin verir misin?
Bak Koray.
Bakarım. Ben sana hep bakarım.
Ben sana demiştim değil mi?
Koray bak okula geldin. Not dedin, zırvaladın. Tamam kabul ettik. Ama daha fazlası yok, anlıyor musun? Sırf aynı okuldayız diye seninle arkadaşlık etmeyeceğim.
Vallahi bittim, billahi bitti. Şişt, biriniz beni eve kadar sırtında taşısın ya.
Vallahi abi hiç bana bakma. Ben şuradan şuraya adım atamıyorum yani. O haldeyim. Vallahi ben daha kolumu kaldıramıyorum abi. Seni nasıl kaldırayım?
Adam çocuk işçi çalıştırır gibi çalıştırdı bizi ya. Yarın tulumla mı gelsek?
Ben bu müstahakı dövsem ne kadar yerim? Şu an çok yorgunum, dövemem. Ama dinlenince sağlam bir dövsem net.
Bariyercim, sert emojim benim. Bence sen önce şu içindeki şiddet arzusunu döv, ondan sonra bakarsın.
Ya arkadaşlar bir de iyi tarafından bakın. Gerçi iyi tarafı yok ama.
Burak, konuşamamıştık ya, şimdi konuşsak olur mu?
Konuşacak bir şey yok Gözde. Sen vakit kaybetme, servisi kaçırırsın.
Hangi servis?
Sabah geldiğin servis.
Ya bir dinlesen anlayacaksın.
Dinleyecek bir şey yok Gözde. Ben göreceğimi gördüm.
Ablam yani Hayat Hoca ve ben hiç istemediğimiz bir olayın ortasında bulduk kendimizi. Canımızı zor kurtardık.
Hmm. Çok üzüldüm. Çok geçmiş olsun.